Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın burada ne yapacağım? Ne yapacağım? Burada ne yapacağım? Arkadaşlar kırtasiyeye gittim. Dedim abi ben yumurta alıyorum. Abi de dedi ki bana. Bak yumurtalarımız burada üç lira dedi. Abi bana altın sarısı bir yumurta verdi. Sizde böyle siyah gibi gözükebilir. Turuncu böyle arkadaşlar içindeki. Şurada turuncu olduğunu görüyorum. Hatta size göstereyim. Arkadaşlar şöyle. Bakın şöyle bir altın sarısı bir yumurta. Bakın içindekinin turuncu olduğunu kanıtlayayım size. Çıkmıyor ki şurada. Bakın. Turuncu bir şey var orada. Arkadaşlar bu yumurtamız gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, size bir güzel bir haberim var. Bu altın sarısı ben bir tane yeşil bir tane de mavi renk vardı. İkisinden de alacağım şimdi. Ama şimdi değil, o biraz sonra alacağım. Arkadaşlar burada da suyumuz var. Suyumuzun içine kırıyoruz desem yalan olur. Kırmıyoruz, içinde beklete bekletiyoruz. Dilim dönmedi. Çok garip bir kokusu var. Atıyorum o zaman. Atıyorum ve attım. Şu an su aldı içine. Bakın arkadaşlar göstereyim. Kuşlar ötüyor. Delirdiler. Bakın. İçinde. Aha baloncuk çıkarıyor. Kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu büyüyünce sizinle tekrar beraber olacağız. Aslında siz bunu bir saniye içinde göreceksiniz. Ben bu videoyu yüklediğimde aradan belki bir gün geçecek. Ama siz bir saniyede göreceksiniz. Çünkü videoyu keseceğim. Neyse arkadaşlar. Şu anlık hepinizi seviyorum desem yalan olur. Hepinizi hala çok seviyorum. Arkadaşlar şu anlık videomuzu bay bay diyoruz. Arkadaşlar yumurta açılınca tekrar sizinle birlikte olacağız. Ve bay bay.